Ve Isadora tatlı Meltem'in yaladığı pembeleşmiş yanaklarını saklamaya çalışırken Jack onu belinden yakalayıp kendine çekti. Vücutları birleştiğinde dudakları da bu birleşmeye boyun eğdi. Ve Jack artık yalnızca bir kovboy değil, erkekti de. Aman tanrım, <laughs> yok öyle bir kovboy.
Destur erkek var.
Vay, <laughs> Aziz.
Roman mı okuyorsun Suzan?
Ha? Silahımı temizliyorum.
Bir silah ne kadar temiz olabilir ki?
Sen de tam kovboy oldun ha. Banjo falan.
Yok ya, can sıkıntısından öyle takılıyordum da. Ama bizim havalar pek çıkmıyor. Sistem tamamen farklı olduğu için bizim notalar biraz arızalıdır da.
Arıza mı? Hı. Vay benim gibi yani.
Estağfurullah. Müzik sistemi farklıdır. Sizde do, re, mi diye gider, bizde komalar vardır.
Ha. Niye dikkat et derler sizde? Komadan mı o?
O yüzden şöyle mesela. Do, re, do, re, mi, mi, fa, mi.
Mi bu? Hepsi mi mi bunun?
Komple mi'dir. Komadan dolayı.
Ha, güzelmiş. E, çalsana bir şeyler.
Çalayım mı?
Çal.
Hadi bakalım.
Down to the railroad, and mama let me go again. Down to the
Bizim tarz bir şeyler. Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben halime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime.
Vay. Ne tuhaf sözleri var ha.
Ya İngilizceye çevrilince biraz manasını yitiriyor tabii.
Sanki beni anlatıyor ama. Ağlarım ben halime. <laughs>
Sen niye ağlıyorsun be Suzan?
Daha ne olsun be Aziz? yirmi iki yaşındayım. Annemin kankan kızı, babamın kızılderili olduğunu daha yeni öğreniyorum.
Benim babam da hamaldı. Bütün yükü annem çekerdi.
Ee,
Yani etraftan alay ederlerdi falan. Babadır neticede, bağrına basacaksın. Birazcık kumarı var.
Kızılderili diyorum.
Yahu böyle kızılı beyazı yoktur böyle şeyler. Er geç herkes anlayacak bütün dünyanın kardeş olduğunu.
Yapma. Bütün dünya mı kardeş?
İkimiz hariç. Ah.
Münferit olaylar var tabii. Herkes birbirini yiyor ama yani bir dünya savaşı yok en nihayetinde. Var mı Cihan Harbi şimdiye kadar? on dokuzuncu yüzyıldayız. Bir dünya savaşı var mı?
Dünya savaşı olmadı ama hiç olmayacağı anlamına da gelmez yani.
Ya bir olur iki olur Suzan.
Dur. <laughs> Yalnızca notalar değil, sen de komadasın galiba.
Komadayım elbet. Sana hastayım.
Hasta mısın bana? Biz birbirimize pek uygun gibi değiliz sanki. Ha? Hani ayrı dünyalar gibi. Bir kere, bir kere ben tütün çiğniyorum, size tütün yasak.
Yuh! Dördüncü Murat. on yedinci yüzyıl. Bırakın bu ön yargıları ya. Yok deveye biniyorsunuz, yok şu yasak, bu yasak, yok böyle şeyler.
E, dört kadın meselesi var sizde. Ne yapacaksın? Üç tane daha alıp beni eve mi kapatacaksın?
Hep de bunu anlatırlar. Dört kadınmış. Bizde yedi kocalı Hürmüz diye bir karakter var. Kimse ondan bahsetmiyor.
Ha. Sen bir kere doğulusun.
İşte bu yüzden bana göresin ya. At, avrat, silah hepsi sende.
Yok, yok ben biliyorum bu hikayeyi. Biliyorum. Sen şimdi beni alıp götüreceksin, ne olacak? Büyükler beni istemeyecek. Bir sürü tantana. Bir kere ağlayan nehre bırakıldım ben. Sen ne yapacaksın? Alice mi bırakacaksın?
Seni Halice bırakacak adamı Halice gömerim Suzan. Yüz sene sonra Japonlar çıkaramaz onu. Bırak bu Doğu Batı savaşını. Doğu'nun iyi yanları da var.
Ne gibi?
Benim gibi.
Bıyıkların çok enteresan.
Senin de yavrum.
Yine zeva ettik hadi bakalım. <laughs>